Şebnem, Nil'i ara. Başlasın oyun. Kamil, masanın üstünde tahviller var. Onlar sana emanet. Bana bir şey olursa onları Mert'e vereceksin. Kamil, duydun mu? Kamil, duydun mu?
Hayır.
Ne dedin sen?
Hayır Ezel. Sen ne yaptığının farkında mısın?
Hem de nasıl? İlk çıktığımda yapmam gereken şeyi yapıyorum. Köprüleri yakıyorum.
Evet ama köprünün üstündeyken yakıyorsun.
Kamil, başıma bir dayı da sen kesilme şimdi.
Bunu söyleyeceğimi hiç ummazdım. Keşke dayı burada olsa.
Artık değil. Yok. Baksana bir etrafına. Kim kaldı? Ha? Kim var?
Biz varız.
O zaman işinizi yapın. Bırakın ben de kendi işimi yapayım.
Yok öyle şey.
Bana karşı mı çıkıyorsun?
İyi bildin. Sadece karşı çıkmıyorum. Seninle o çok sevdiğin intikamının arasına giriyorum.
Çekil Kamil, bir kaza çıkacak şimdi.
Ne o? Beni de mi çıkaracaksın hayatından?
Kamil, çekil dedim.
Hayır. Baksana yaptığına. Dayı, Bahar, annen, baban. Ne yaptığını görmüyor musun?
Allah kahretsin Kamil. Yeter, yeter, yeter. Yeter, çekil önümden.
Hayır.
Kamil, sen hala görmüyor musun? Senin o kurtarmaya çalıştığın herif var ya, öldü. Artık onun adını ahkam kesmeyin bana. Hanginiz yaşadı onun yaşadığını ha? Artık beni bir oraya bir buraya çekmeyin.
Kimsenin seni bir yere çektiği yok Ezel. Sen kendini savuruyorsun oradan oraya.
Yeter! Anlamıyor musunuz? Yapamam. Yapamam. Anamı babamı özleyemem. Onlara sarılamam. Kardeşimi merak edemem. Onları sevemem. Kimseyi sevemem. Benim nefret etmem gerek. Bırakın nefret edeyim. Eyşan'dan da, Bahar'dan da, Cengiz'den de bırakın nefret edeyim. Allah için bırakın nefret edeyim.
Ezel.
Gidin. Çıkın buradan. Gidin dedim. Benim size ihtiyacım yok. Sizin bana ihtiyacınız var. Ben sizi çektim çıkardım oradan. İstediğim zamanda da geri gönderirim oraya. Hadi.
Ezel böyle şeyler söyleme. Öyle biri değilsin sen.
Öyle biriyim. Artık öyle biriyim. Defolun. Benim kimseye ihtiyacım yok. Ben kendim ayaklarım üzerinde durdum. Şimdi onların kanını emeceğim. Öyle nefret ediyorum onlardan. Benim bu nefretim bütün dünyaya yeter. Çıkın defolun.
İstediğin oldu Ezel. Şimdi artık tek başınasın.